Arkadaşlar bir, bir videoyla karşınızdayız. Bugün sizlerle buradaki bu modu indirdim arkadaşlar. Burada Arif'le kapışacağız. Gel bakalım.
La, like ki. Kapatmaya basıyor muyuz?
Başladı.
Adam pro.
Arkadaşlar şu anda beni vuramadı.
Arkadaşlar hile bu şeyi. Bakın gördüğünüz gibi okuna bakın.
Arkadaşlar ben ona da büyülü ok yapmıştım. Kendisi ben onu <laughs> öldürdüm. Tekrar e,
Öldürmedi. Overlop gibi lava düştü.
evet.
Orada lav vardı.
O yüzden lavı kapattık arkadaşlar.
Gel buraya. Seni artistlik kimerler. Ve dede diamond kılıç var. Gel buraya kaçma ya. Bak kasıyor arkadaşlar. Korkma. La.
Gel gel bile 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 bile.
Ama kasıyor overlop. Kaç tur yapacağız Hüseyin?
Ee, iki tur.
İki tur mu?
<laughs>
Ah tamam iki tur olsun. Hemen Hüseyin iki sıfır alıyorum. Videoda renk çekiyorum. Tamam mı? Hüseyin ölümsüz galiba Hüseyin diyor ya.
Ne ölümsüzü.
La ok değil.
He.
Zor yere düştüm işte. Ha burada okluyor. Sen kimi okluyor? Sen kimi okluyor?
Arif canım.
Ah, zara bu gidecek ya. Kılıçlar gel. Gel kılıçlar ok atma.
Kılıç mı var bizde?
Gel çakmaklar gel. Gel hadi. Gel gel. Gel. Vay vay hadi. Vay hadi. Orospu. Yapma lan etraf.
Sensin lan orası.
<laughs> Hadi geç lan oradan.
Geçeri. Kolayı var. Anam. Kendimi yak.
<laughs> Öl bak. Yok. Canı gidiyor. Ha ha ha. <laughs> Seyri oraya. Hadi böyle geliyorum.
Bak etrafımı yakıyor ya. Bak bak yakıyor bak bak. Bak bak sen kimin etrafını yakıyor gel. Bak bak. Lan oğlum kimin etrafını yakıyor ya? Sen kimsin?
Ananı sikeyim sen Arif.
<laughs> Sen kimsin? Lan sen. Bak oka geçti. Bak gördüğünüz gibi şey hile. Oku da iyidir. Bak yakıyor. Bak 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 bak. Vay şerefsiz. Neredesin sen? Amına koyayım. Amına koyayım. Allah sana ok. Ben de elma kullanma olmasın ya. Uzun sürüyor video. Ya da olsun. Yanıyorum.
Bunu sen bitir demişsin lan. Nasıl yanmıyorsun?
<laughs>
Arif sen nasıl yanmıyor?
Yanıyor.
Ateşin içinden mi geçsene? Arif sen yanıyor musun?
<laughs> Ay yanmıyorum. Arkadaşlar oyun bug'ını buldum.
Dur bir ben deneyeyim. Ben yanıyorum.
<laughs> Arkadaşlar oyunun hilesini buldum. Ne oldu? Oradan artistlik taslıyorsun böyle. Dur ateşin içinden gidelim. Sen kimsin lan şerefsiz? Al al. Al sana al al al. Arkadaşlar bu video kesin uzun olacak. Gel zırhsız gel. Dur ben ateşin içinden geçeceğim. Ha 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 ne oldu, bir şey olmadı. Ne oldu? Kritiğe yaptın.
Hayır.
Sen orospusun.
<laughs> Arkadaşlar Arif'e hile yaptı.
Ya Hüseyin ama ya bak bir kapat videoyu ya hile yapmak yok.
Tamam ya tamam. <laughs> Dönüştürüyorum.
Biliyordum hile yapacak ya. Korktu ya.
Arkadaşlar Arif'e çok kötü bir hile yaptı.
Ben de biliyorum o hileyi. Artistlik taslamalar. Hadi Hüseyin ateşler yak beni geçemeyiz ateşler. Dur geçeyim.
Ne?
Ne oldu? Oo. Ateşten kurtulma hilesi. Sen yanıyorsun. Bak Golden Apple yiyor ya.
Sen Golden Apple yediğin için.
Al. Büyülüsünü yap. Al sana. Aha eller vuruyor. Arkadaşlar el işi bir tür olsun.
Arif hele zırhımızı çıkarak yapar, yapalım yoksa çok şey oluyor.
Çünkü e, sen, e, vuramazsın ama. Vurma dur bak hile yapma.
Arif bak vurma.
Sıkar. Arkadaşlar zırhımızı çıkartalım yoksa kolay oluyor değil mi? Hüseyin gelsene.
Çıkardım.
Hadi.
Arif ama dur.
Yukarıda beklerim kapışmaya. Tek atacağım sana.
Sen kimsin lan? Apple'da yok. Apple yiyen orospu sözü bak videoda bakar bir şey. Apple yersen.
Ama önceden yedi.
Ta öncedekine bakmayacağım. Zırsız.
Zırhsız halimize bak.
Bekle de sıkay bir şeyi. Lan şey dur.
Çık. Bana orada vuruyorsun diyorsun. Aa, Arif'e bir sıfır yaptı.
Kaçta bitiyor?
İki.
Şey.
Arkadaşlar bir sıfır öndeyim.
Arkadaşlar durun.
Hadi hadi hadi.
Arkadaşlar kapıyı açtı. Arkadaşlar biz bir oyunu durdurup gelelim bir şey ben giremiyorum.
Arif durdurur kapıyı kırayım. Neredesin?
Telefonumda bug oldu.
Bu taraf. Hangi taraftasın lan?
Hüseyin senin şarjı kaç, benim şarjı bitiyor da.
Benim şarjım yirmi bir.
Hüseyin. Hüseyin hele takayı bak videoda kapanacak sonra çekemeyeceğiz. Hüseyin hele.
Tamam.
Hüseyin bak.
Arif dur hemen ben bunu çıkarayım. Arkadaşlar şarjımı verdim ama Arif'in eşyalarını almaya gidiyordum. Son anda dedim çünkü şey oldu. Takılı kaldı.
Nerede? Arkadaşlar Hüseyin'lerde WhatsApp'ta konum atsın bana. İntikamımı alacağım onu. Neredesin ya?
Ama sen neredesin? Oğlum içeride açıktır. Oğlum açıktır.
Aha ben. Hüseyin gel buraya.
Neden?
Gel buraya. Eşyalarım nerede?
Neredesin? Gel.
Diyoruz. O kadar dedim atma ya. Zırh giyme.
Ama sen de bana iyi atıyordun.
Doğru ama ya.
Oğlum nerede lan?
Zırh giyme var mı?
Hayır.
Arkadaşlar bir bir yapıyor ve alıyorum.
Nerede lan eşyaları?
Sen, sen ölmedin ki eşyaların olsun.
Orada. Senin eşyaları.
Bir şey bende. Ama şey bende.
Aldı.
He. Ama şey bende ok var. Tamam.
Hadi başla.
Dur ya bende. Bir şey oldu. Bekle bir şey bak bekle.
Hadi bak tam gözünü atacağım. Hadi lan.
Ay, tamam.
Oğlum başlamış bu şeref.
Bak. Bir şey senin sana gidiyor mu?
Evet.
Bir yere pustu bekliyorum.
Oley arkadaşlar. iki sıfır yaptım ve oyunu kazandım. Arkadaşlar bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Aslında arkadaşlar ikincisi benim kanalıma gelecek.
Arkadaşlar bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Dur. Bir şey bana bakın ve bay bay.
Ya oğlum. Arkadaşlar bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.